Geçen bir öğrencime dedim ki, sevgili Hart'ı dinlerken, bazen ses genişliğiniz değişmiyorsa hayatınızı değiştirin. Çok güzel bir cümleydi. <laughs> Bunu kendim söyledim ve kendimi şu an çok başarılı buldum. Yani o gün başarılı bulmadım ama <laughs> şu an onu düşündüğümde başarılıymışım. Yani şöyle düşünün. Siz bir tarz söylüyorsunuz. Sürekli diyorsunuz ben bunu yapmak zorundayım. Aslında onun içine düşüyorsunuz ve iyi yapamadığınız bir şey de olabilir bu. Ama belki böyle piyanoların ya müzik size şey vermiyor mu ya? Baksanıza şu riff'i aldığınızda ne hissediyorsunuz? Aa, bu ateş gelmedi mi ya?